Selam gençler, ben Çağrı ve bugün sizlerle birlikte beyler Paris'i kurtarıyoruz. Ekranda şu anda geçen seneki Paris hücum hattını görüyorsunuz ve şu anki hücum hattını görüyorsunuz. Gerçekten Paris için bu çok acınası bir durum ve Paris'te elimizde kim varsa satıp yeni oyuncular alıp Şampiyonlar Ligi'ni kazandırmaya çalışacağız Paris'e. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp yorum atıp abone olmayı unutmayın beyler. Evet gençler, Paris'in şu anki kadrosu bu şekilde. Asensio var, Barcola da Barcola var, Dembele var, Neves var, Vitinha var, Zaire Emery var, Marquinhos, Hakimi, Pacho, Mendes ve Donnarumma on bir ile sahaya çıkıyorlar şu anda. Yedeklerini de şu şekilde göstereyim. Zaten herkesi transfer listesine ekleyeceğiz ve kime ne teklif gelirse kabul edeceğiz pazarlıksız bir şekilde. Evet, şu anda ekliyoruz. Donnarumma'nın değeri yüz milyonmuş bu arada. Donnarumma'nın acil satılması lazım. Vitinha, Hakimi, Xavi Simons e, su geri çağırabiliriz bu arada şeye göre. Bakalım kuracağımız kadroya göre. Nuno Mendes'i ekle. Leo, neydi lan bu? Lucas Hernandez'i ekle. Bu arada Theo Duma kafayı yedirtti ya Milan maçında. Theo Hernandez gerçekten dün Milan maçında hem bir penaltı yaptırdı hem de penaltı yapılan penaltıyı da atamadı kanka. İnanılmazdı gerçekten. Skriniar falan bunları ekliyoruz. Kimpembe, Zaire Emery. Zaire Emery kalsa olurdu aslında da bir sezon yapacağımız için yine çok gelişeceğini düşünmüyorum. Yoksa alırdım. Evet beyler, bu şekilde herkese ekledik. Bir ilerletelim birazcık, bakalım kimlere ne teklifler gelecek. Ve beyler teklifler geldi. Bu arada şunu söyleyeyim, takas tekliflerini kabul edemiyoruz. Sadece transfer tekliflerini kabul edeceğiz. Kimpembe'ye Bayer Leverkusen teklif vermiş, onu kabul ettim. Bir de Galatasaray vermiş Victor Nelsson'un karşısında ama maalesef para olarak verse kabul ederdim ama veremiyorum şu anda. Asensio, Asensio on dokuz milyon artı teklif takasmış bu da Allah'tan, çünkü düşüktü. Kolo Muani için kırk yedi milyon ortalama bir rakam, tamam olur, kabul ederim. Zaten edeceğiz hepsini de. Barcola için kanka, Barcola kalsaydı iyiydi ya. Vitinha da kalabilirdi ama takas teklifi, dur belki Vitinha kalır. Vitinha seksen beş oldu çünkü işimize yarar. Abi Vitinha için gelen gelen ama seksen, abi Vitinha'nın yüz on dört milyon ederi var ya. Vitinha'yı seksen sekize Paris'e, ay Paris'e diyorum, şeye yolluyoruz, City'ye yolluyoruz. Nuno Mendes'i elli altıya Liverpool diyor. Osman Dembele'ye de mi geldiniz? yüz milyona gidiyor o da ne, Tottenham'a gidiyor. Okey abi. Bu arada Tottenham demişken Tottenham'ın dünkü maçını izlediniz mi bilmiyorum ama Brighton'a iki sıfır yaptılar. Sonra Ferdi çıktı. Ferdi çıktıktan sonra üç iki kaybetti şey Tottenham. İnanılmazdı gerçekten yani. Çok, çok şanssız bir denk geliş gerçekten Ferdi için de. Milan Skriniar'a takas teklifi Kerem Aktürkoğlu'nu veriyorlar. Baba şu adamı alalım ya. Bak iki oldu. ikidir Kerem'i vermeye çalışıyorlar ama maalesef takas olduğu için kabul edemiyorum. Fabian Ruiz'e otuz dokuz buçuk milyon gayet iyi fiyat bu arada. Ve yedek kalecimize de e, kiralık teklif gelmiş. Onu da reddettim. Bu arada biraz daha geldi şimdi bayağı da şey e, sattığımız adamlar oluyor tabii ki ama animasyona girmiyor nedense, anlamadım. Hızlı hızlı geçtiğimiz içindir belki. Şu kiralığı direkt reddedelim. Takas teklifini reddedelim. Lucas Hernandez için takas teklifi reddedelim. Hakimi altmış iki milyona gitmesin ya. Kabul ettik Bayern Münih için ve Skriniar'ı da otuz milyon için kabul ettik. Allah'tan gelen teklifler takas teklifi olarak geliyor ama Marquinhos abi hayır ya. Real Madrid'e yetmiş altıya vermek istemiyorum. Minimum yüz ona alırdık, verirdik Marquinhos'u ya. Allah'tan takas teklifi var burada. Bunu reddediyoruz. Bu da takas teklifi. Bunu da reddediyoruz ve Marcos Asensio için de yirmi dokuz milyon, bunu kabul ediyoruz.
Evet, Skriniar için bir de Al Hilal gelmiş, yirmi sekiz vermiş. Okey abi. Zaire Emery'e kırk üç verdiler. Abi yetmiş için olan şeyi kırk üç verdiler. İnan kanka daha kötü bir şeye satamazdık Zaire Emery'i ya. Lütfen gitme Monaco'ya ya. Abi Zaire Emery'i kırk üçe kabul etmek, işte bunun da bokluğu burada, anladın mı kanka? Kaç adam sattık acaba Allah bilir. Bakın o keşke gitmese Zaire Emery ya. Baba Donnarumma'ya takas teklifi gelmiş. Bu arada yüz elli milyon kadar isteyebiliyoruz. Keşke Donnarumma'yı satabilsek ama maalesef takas teklifi olduğu için kabul edemiyorum. Lucas'ı da artık alıyorlar abi. otuz altı milyona Borussia Dortmund alıyor. Lee Kang-in'i de kırk bir milyona Lyon istiyor. Veriyorum abi. Evet, bunlar kabul edeceğimiz son transferler. Marquinhos'u maalesef kabul... Marquinhos bu arada Real Madrid'de reddetmiş. Okey, çok iyi abi. Çok iyi. Bu arada ooo Zaire Emery de Zaire Emery de reddetmiş. Güzel. Acaba herkes reddetmeye başladı. Kişi mi kalmadı takımda? Neyse ben son olarak Hakimi altmış dördü kabul edeyim ama artık bu kadar transfer yapacağız. Çünkü şu anda süper kupamız var kanka Monaco ile. Onu yapmamız lazım. O yüzden transfer yapmamız lazım. Bakalım kaç paramız olmuş. Gördüğünüz gibi şu anda altı yüz elli bir milyon euromuz var ve buna bir takım kurmaya çalışacağız. Bakalım kadroda kimler kalmış. Kadroda şu anda Asensio var, Zaire Emery var, e, Lucas Hernandez falan var. Marquinhos, Hakimi, Donnarumma'nın kalması güzel. Hakimi gider tahminen, gidebilir. Gitmezse de Hakimi az sağ bekimiz olur. Stoper ihtiyacımız olmaz. Sol bek ihtiyacımız belki olmayabilir. Pacho yerine stoper lazım. Kalecimiz on numara zaten. Bir orta saha, bir santrafor, bir de işte hücum hattını dizmemiz lazım. on numara bir hücum hattı dizmeyi düşünüyorum. Geçen seneki gibi bu arada. Bekleyin sadece. Ve beyler ilk transferimiz yüz milyon euro karşılığında Harry Kane oluyor. Santrafor'a on numara bir adam çektik bence ve Harry Kane Paris Saint Germain'de. Ve yeni transferimiz de beyler, ikinci transferimiz sağ kanada yirmi iki yaşında yüz milyon euro değeri olan Bukayo Saka'yı getiriyoruz. Ve beyler bir dünya yıldızı, bir neslin futbolu sevmesini sağlayan adam Neymar Junior'ı tekrardan Paris Saint Germain'e bağlıyoruz. Ve beyler ilk orta sahamız yetmiş milyon euro karşılığında Kevin De Bruyne oluyor. Gerçekten on numara bir orta saha tandemi kuracağım. Ve Manchester City'den ikinci transferimiz de beyler orta sahaya Bernardo Silva'yı getiriyoruz. Bernardo Silva ve De Bruyne gayet iyi oldu ve yanlarına da onları tamamlayacak bir oyuncu daha getireceğiz. Ve beyler takımımızın orta sahasını Frenkie de Jong'la tamamlamış oluyoruz. Bence Bernardo Silva, Kevin De Bruyne ve Frenkie de Jong gerçekten on numara bir üçlü oldu. Bakalım ne yapacaklar. Evet beyler takımımız şu anda bu şekilde Neymar, Kane, Saka, De Bruyne, De Jong ve Silva var orta sahamızda. Lucas Hernandez, Rüdiger, Marquinhos, Hakimi ve Donnarumma var. Şimdi şöyle bir şey var. Hakimi'yi biz kabul etmiştik ama sınıra hani eriştiğimiz için satılmamıştı. Şimdi satılacak mı bilmiyorum. Eğer satılırsa bir sağ bek çekeceğiz. Elimizdeki parayla da bir sol bek çekmeye çalışacağım. Evet bu arada tık kameramız da geri geldi. Buradayız. <laughs> Hadi o zaman serisinden bir Süper Kupa maçını bir geçelim. Bakalım Hakimi satılacak mı ondan sonra. Ve beyler bu şekilde bunu simüle edeceğiz. Buradan hızlı simüle et diyeceğim. Umarım ilk kupamızı alarak başlarız. Haydi bakalım hocam. dört bir. Saka atmış, Kane atmış, Kane atmış ve Kane hat-trick yapmış ilk maçından ve ilk kupamızı kazanıyoruz böylece.
Evet şöyle bir iki gün hatta ayın onuna kadar bir simüle edeceğim. Bakacağım Hakimi'yi satabilecek miyiz? Başka kimseyi satmayacağım zaten. Aslında Zaire Emery de satılabilir. Çünkü şu anda Zaire Emery de boşta, bir bakalım. Evet aslında satmaya devam edebiliriz. Burada McKennie e, şey gelmiş. Transfer teklifi Skriniar'a tamam yollayabiliriz. Lee Kang'ine kırk iki milyon tamam bunu da kabul ettim. Marquinhos'a zaten çoklu, bunu reddediyoruz. Doğu'ya Doğu'ya da on yedi milyon demişler. Tamam kiralıkta Pacho'yu reddediyoruz. Evet Zaire Emery ve Donnarumma'ya teklif var. yüz yirmi üç milyon diyorlar. Abi City direkt al Donnarumma'yı ve burada da Alexander Djiku'ya ah Fenerbahçe'm be. Ah be Fenerbahçe'm, şuraya parayı verseydim verecektim Zaire Emery'i. Çok da işlerine yarardı ama maalesef veremiyoruz transfer teklifi olmadığı için. Ve beyler Donnarumma ve Hakimi de takımdan gidiyor. Şimdi bir kaleci, bir sağ bek, hatta bir de sol bek almaya çalışacağız bu paraya. Beyler hayatımızın hatasını yaparak Kevin De Bruyne'le Courtois'ı aynı takımda buluşturduk. Ben o olayı unuttum ya. Neyse ver yeni kalecimiz Courtois, yapacak bir şey yok. Ya ben o olayı unuttum beyler ya. Bu arada herkes bir tane antrenör, hani birer tane aldım ileriye, orta saha, defansa ve kaleci olmak üzere, haberiniz olsun. Ben gerçekten De Bruyne Courtois'ın aldatma olayını, aldatılma olayını unuttum kanka. Beni ne olur linçlemeyin yorumlarda. Bu arada işin komik kısmını söyleyeyim. Courtois'ı karşılamaya beyler Kevin De Bruyne geldi. <laughs> Kapıda De Bruyne, De Bruyne karşıladı yani. O yüzden biraz komikti, kusura bakmayın, linçlemeyin beni yorumlarda. Hadi bir sağ bek bir sol bek çekerek artık simülasyona geçelim. Gençler dün ne kadar rezil oynamış olsa da olsun, iğrenç oynamış olsa da olsun beyler, maalesef bu adam FIFA'da çok iyi ve sol beke seksen yedi overall'lı Theo Hernandez'i getiriyoruz. Ve beyler kadromuz şu anda bu şekilde: Harry Kane, Neymar, Saka, De Bruyne, De Jong, Bernardo Silva, Kounde, Marquinhos, Rüdiger, Hernandez ve Courtois beyler. Bu arada abi kardeşi de burada birleştirmiş olduk. Lucas'la Theo Hernandez'i de burada birleştirmiş olduk gördüğünüz gibi. Kanlı bıçaklıları da birleştirdik. Courtois ile De Bruyne. Bakalım neler yapacağız. İsterseniz hemen simülasyona geçelim. Ocak bire kadar simülasyonumuz başladı beyler. Bu takımın zaten ligi olarak bir şey demek istemiyorum. Ligi alır. Abi Montpellier diye bir takımla bu arada iki iki kaldık ve Savanier gerçekten şey oldu. Neyse bir tane kupayla başladık zaten ligi kesin alması lazım. Şampiyonlar Ligi'nde inşallah alırız. Bir bakalım abi. Saka maçının seçildi. Lille karşı iki bir güzel. Ben gayet iyi bir takım kurduğumuzu düşünüyorum. Yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Nasıl bir takım? Siz kimleri alırdınız? Ne yapardınız? Ne ederdiniz? Monza'ya karşı... Monza değilmiş lan bu. Stade Brest. Neyse ben isimlere girmeyeceğim kanka. Safonov bu arada maçın oyuncusu oldu. Safonov mu? Oğlum bizde Safonov mu oynuyor lan kalede? Dur bir dakika ona bakalım mı? Ya da bakmayalım. Bekleyelim. Tamam. Harry Kane bu arada maçın oyuncusu oldu. Güzel. Evet garip bir şekilde Safonov dört maç oynamış. Courtois üç maç oynamış. Ben Safonov'u e, şey yaptım. Serbest bıraktım. Hani ona göre altmış yetmiş milyonumuz kalmış. Kaleci alırız Ocak birde eğer sakatlanma olursa. Yani sakatlanma olmasa ben zaten Courtois'ya devam etmek istiyorum. Arsenal'le Şampiyonlar Ligi'nde Neymar maçın oyuncusu seçiliyor ve bir bir kalıyoruz. Abi bir bir kalma ya. Neymar'ım ya. Evet Nice'le maçımız var. Ligue on'de. Ligue on diye okunuyor sanki bu arada. Ligue bir da denebilir de Ligue on'dur bu arada. Nice'le de iki iki kaldı. Kanka bu takım kalmasın ya. Gözünü seveyim. Harry Kane'i var, Neymar'ı var yani. Bu hangi takım ama? Evet Strasbourg'la oynuyormuşuz. Strasbourg'u bilmiyorum, dört bir. Güzel abi. Harry Kane bu yapmanız gereken bak. Harry Kane, Saka, Neymar kanka. Bu üçlü yani yok eder ya. Yok eder. De Jong maçı oyuncusu seçildi. Eski takımına karşı güzel. bir sıfır abi. P S V'de oynadı diye hatırlıyorum De Jong. Marsilya'ya karşı evimizde değil, e, deplasmanda maçımız var. Marsilya'yı da yenelim. Ne olur yenelim ya. iki sıfır güzel. Marquinhos maçın oyuncusu oldu. Güzel. Lens'le maçımız var. Bu arada eski kadrodan tek kalan kişi de Marquinhos yani. Sotako kim ya kanka? Sotako kim ya kanka? Lens'e nasıl iki bir kaybeder bu takım? Evinde bir de ya. Atletico Madrid'de Şampiyonlar Ligi ne olacak? Griezmann maçın oyuncusu oldu ve bunu da kaybetti. Bayern Münih'le kanka maçımız var. Bayern'in evinde oynuyoruz. Kane maçın oyuncusu oluyor. Eski takımına karşı iki sıfır. Bayern'e iki sıfır güzel. Eski takımına da iki tane tıklattı herhalde Kane. Tertemiz abi. Nantes'le maçımız var. Bakalım evimizde ligde Nantes'le ne yapıyoruz? Neymar maçın oyuncusu ve üç iki. Bu arada Courtois'dan herhalde çok memnun değilim. Çünkü gol yemediğim maç çok maşallah. Neyse. Yine K G takımı olduk ya kanka. Salzburg'la maçımız var. Neymar maçın oyuncusu ve üç birde Salzburg'a. Güzel. Bu arada en iyi oynayanımız şu anda Neymar gibi duruyor. Kane ve Neymar akıyor kanka. Saka'nın çok adını duyamadık maalesef. De Bruyne, Mebruyne hak getire zaten. Saka'yı duyduk sonunda. Saka maçın oyuncusu üç sıfır Lyon'a. Güzel. Ve beyler Ocak bire geldik. Bakalım takım neler yapmış. Hemen bir geçelim. Puan durumunda üç farkla kanka. üç puan farkla birinci sıradayız. Güzel. Stade de Reims arkamızda. Bu arada Marsilya'da bayağı altta kalmış. Bu kupayı almıştık zaten. Trophy Champion herhalde. Okuyamıyorum tam. Coupe de France'de kanka Dunkerque diye bir takımla eşleşmişiz. Şampiyonlar Ligi'nde on üç puanla üçüncü sıradayız. Atletico Madrid çok tehlikeli gerçekten birinci sırada. Ve verimleri görüyorsunuz. Harry Kane on dört gol beş asist. Neymar'ın maşallah tekrardan döndü kanka. seksen sekizden seksen beşe dönmesine rağmen on numara oynuyor. Hatta seksenden seksen beşe on dört gol dört asist. Saka dokuz gol dört asist. Bernardo Silva dörde iki. De Bruyne güzel dörde altı. Frenkie şu an takımdan gerçekten maşallah çok memnunum. Courtois'da on sekiz maçta altı gol yenmeyen maçı var. Çok iyi değil ama olsun. Ve evet, Haziran bire şu anda simülasyonumuzu başladık. Monaco ile Monaco'nun evinde maçlar zor bir maç olacaktır ama Kane maçı çözüyor üç sıfır. Çok güzel, çok güzel abi. Lig önü zaten inşallah rahat alırız ya. Böyle diyorum diyorum sonra sıçacağız en sonunda. Bu takımı da iki sıfır yendik. Takıma dair hiçbir fikrim yok. Eminim ki P S G oyuncuların da yoktur. Aa, Coupe de France'deki takım geldi. Bakalım Coupe de France'de ne olacak? Genelde böyle takımlara kaybederiz ama üç sıfır. Güzel abi. Hata yapmıyoruz. Süper. Manchester City ile Şampiyonlar Ligi maçımız var beyler. Bakalım ne olacak? Kane maçın oyuncusu seçildi ve üç iki City'yi yeniyoruz. Çok güzel, çok güçlü bir rakipti. on numara oldu bu. Bu kim abi? Ha, Stade de Reims bu arada önemli maç. Önemli maç üç sıfır. Güzel. Arkamızdalardı çünkü ikinci sıralardı. Güzel. Bu arada ikide iki Lens'e kaybettik abi. Stuttgart'la maçımız var. Stuttgart'a karşı bir hata yapacağımızı düşünmüyorum. Bakalım. Yaptık. üç kaybettik. Neyse neyse bir şey demeyeceğim. Bu Monza değil mi? Aynı, yo bu da değil. Abi aynı şey ikidir Monza sanıyorum. Ne salağım ben de ya. sıfır sıfır. Şu an her şey kötü gidiyor bizim için. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde bok gibi lose aldık. Bu hangi takım kanka? Auxerre diye bir takım ve kaybediyoruz kanka. Coupe de France'de elendik. Abi biri falan mı sakatlandı acaba anlamadım. Toulouse'la maçımız var. Çünkü Coupe de France'da zaten genelde öyle oluyor. Mesela Galatasaray rebuild yapıyorum kanka.
Allah'ın takım tanımadığım takımına eleniyorum kanka Türkiye Ligi'nde, Türkiye Kupası'nda, anladın mı? Genelde böyle oluyor zaten. O yüzden hiç şaşırmadım o kupada elenmemize. Bizim için önemli olan lig ve Şampiyonlar Ligi. Özellikle Şampiyonlar Ligi. üç sıfır Courtois maçı oyuncusu seçildi. Allah Allah. üç sıfır olmasına rağmen nasıl Courtois seçildi ya? Lille maçımız var. Bakalım Lille'yi ilkinde yenmiştik. İkincisinde de rahat bir şekilde yeniyoruz sanırım. iki bir. Çok da rahat değilmiş ama yenmişiz. Güzel beyler. Milan'la Şampiyonlar Ligi son on altıda mı? Aynen son altıda karşılaştık. Morata maçın oyuncusu mu? iki bir kaybediyoruz abi. Ne yapacağız? Evimizde umarım yeneriz Milan. Dün çok kötüydünüz Morata. Dün atsaydın golleri ya. Beyler lütfen Şampiyonlar Ligi'nde elenmeyelim. Hadi Milan'ım. Hadi. Hadi biz bunu yaparken ve abone olun, like atın, yorum atın kanka şu anda videoya. beş dört ne oldu? Ne oldu? Ev, bir dakika evimiz abi kaybettik. Şampiyonlar Ligi'nde elendik ya. Kanka hayır ya. Nasıl dört tane yersin kanka ya? Baksana Marsilya'ya falan bir bir kalıyor. Şu anda hayat bizim için bitti gerçekten. Bu takım nasıl Şampiyonlar Ligi'nde elenir kanka? Roma ya, Roma diyorum, Milan'a bir de ya. Milan ya. Abi gerçekten of şu an çok moralim bozuldu. Düştüm ya kanka. Son altıda gerçekten Milan'a elendim. Dünkü Milan'ı izleyen bir kişi varsa yorum atsın, gözünü seveyim ya. Oyunda da keşke böyle olsa dedim. Oğlum biz elenmedik mi lan? Bir dakika ben yanlış matematik mi yaptım lan? Çeyrek finalde Leipzig'e üç bir yen... Oğlum elenmemişiz. Bir dakika ben yanlış matematik mi yaptım? Bakalım. He oğlum olay şu. Hemen anlatayım size. Yanlış matematik yapmadım aslında. Olay şu. Ben o maç dört üç bitti sandım ama ikinci maçta hep toplamı veriyormuş. Biz beş dört geçmişiz Milan'ı. Tamam şükürler olsun ki. Tamam devam ediyoruz be. Çeyrek finaldeyiz. Şu anda üç bir Leipzig yeniyoruz. Evet devam ediyoruz. Böyle bir mallık yapacağım hiç aklıma <laughs> gelmezdi. Kusura bakmayın gerçekten ama siz o anda attın. Bak like, yorum, abone olanlar sayesinde o maçı kazandık. Gördünüz mü? Leipzig evimizde ikinci maçımız kolay bir maç olacaktır. Harry Kane maçının sonuçta dört iki toplam bak. Bu toplam bu maç olmadı. Ona ayıkmış olduk. Le Havre mi bu kanka? Ne hangi takım? Le Havre. Le Havre İsrail takımı değil mi ya kanka? Ben mi yanlış biliyorum? Tam ayıkamadım ama neyse. Nice'de bir maçımız var. Bakalım Nice'de ne olacak kanka? Evimizde Nice'e karşı üç iki. Gayet iyi. Sağ taraftan gördüm bak. Sağda da Atletik paylaşmış, gördünüz mü? Inter'e karşı kanka sıkıntı maç. Turan maçının oyuncusu seçiliyor ve ömrümüz sanırım bu kadar ama iki iki. Evimizde iki iki. Bir dakika dur, dışarıda şov yapabiliriz. Hadi oğlum gözünü seveyim ya. Haydi Neymar'ım, haydi Kane'im, ne olur. Turan maçının oyuncusu seçildi ve kayıp mı ettik gerçekten? dört dört. E ne oldu kanka şu an? Mesela şu an ne oldu? Gerçekten ayıkamadım. Ligue ama herhalde elenmişizdir diye düşünüyorum Thuram'a verildiğine göre. Montpellier'e ilkinde kaybetmiştik. İkincisine berabere kaldık. Beyler bu arada yenmişiz. Hemen gittim bir baktım. dört üç penaltılarda yendiğimiz yazıyor. Zaten puan durumunu gösterirken de göstereceğim ve City ile eşleşmişiz. Birazdan City maçımız var. Onun da size infosunu vereyim. Abi hadi gözünü seveyim son maç. Hadi kanka al bunu dök bizi sokağa. Tarafsız maç bu arada. Onların evinde değil. Hadi kanka al bunu dök bizi sokağa. Hadi oğlum. bir sıfır ve kazanıyoruz. Şampiyonlar Ligi'ni aldık. Let's go. Evet beyler puan durumunda büyük bir farkla Ligi tabii ki alıyoruz. En başta bir kupamız vardı. İkinci kupamız oldu bu lig. Ve Şampiyonlar Ligi'ni aldık. Şunu size bir göstereyim. Yarı finallerde Inter'e karşı gördüğünüz gibi dört dört bitiyor ve biz penaltılarda yeniyoruz. Onu yazmadıkları için biz elenip elediğimizi anlamamıştım ben ve finalde de City'yi yenerek abi Donnarumma maalesef City'ye gittim ve Şampiyonlar Ligi'ni kaybettim bro. P S G sonunda Şampiyonlar Ligi getiriyoruz. Verimlere bakıyoruz. Harry Kane dört, kırk dört gol sekiz asist on numara. Neymar bu overall'a kadar düşmüş kanka ve yirmi altı gol on bir asist. Güzel. Saka biraz etkisiz kalsa da gayet iyi oynamış. on dört gol beş asist. De Bruyne on beş asist yapmış her zamanki gibi. Canım De Bruyne'üm ya. sekiz gol atmış. Bernardo yedi gol. İşte Marquinhos dört gol altında görüyorsunuz zaten. Bu da Le Havre'ye bunu da vermişiz. İlyas, İlyas bilmem ne neyse. Olarak gol krallıklarına bakalım. Harry Kane gol kralı gördüğünüz gibi ligde yirmi sekiz golle arkasında Enzola falan filan geliyor. Asist kralımız Kevin De Bruyne dokuz asistle kanka ve hepsi tek başına olmuş. Helal olsun. Neymar da altı asistle beşinci sırada bu arada. Gol yenmeyen maçta da Courtois almış. Şu anda her şeyi çok iyi bir şekilde yaptık. Sadece Coupe de France'de eğlendik. O da canımız sağ olsun kanka. Nazarlık diyelim. Ve evet beyler, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız dediğim gibi. Ve umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarda Rebuild ile ilgili yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.